Teknosea Bilişim'den merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Web sitesi kurarken ihtiyaç duyacağınız her konuda eğitici videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalımızı takipte kalın. Profesyonel destek isteyen arkadaşlar doğrudan bizimle iletişime geçebilirler. Hemen konuya geçiyorum arkadaşlar. Web sitesi kuran herkesin veya web sitesi sahibi olan herkesin başına bela olan bir. Şimdi konu başlıklarımızı hızlıca söyleyeyim. Ekranda da yazıyor. Yandex'te hesap açma, Yandex hesabınızı web sitenize bağlama, kurumsal mail adresi oluşturma, M X kaydı yapma, kontak form için S M T P ayarı yapma ve test maili almak. Başlıklarımız bunlar arkadaşlar. Buradaki temel problem ne? Arkadaşlar ya Yandex'te hesap açmakta sıkıntı yaşıyorlar, ya web sitelerine bağlayamıyorlar, bağlasalar kurumsal mail oluşturamıyorlar. Onu yapsalar M X kaydı yapamadıkları için mail alamıyorlar. Onu yapsalar da yine S M T P ayarı yapılmadığı için yine mail alamıyorlar. Yani birçok adım var burada ve bu tam bir baş belası birçok arkadaş için. Bu konuyu toplu bir şekilde iki video halinde sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi konuya geçelim. Yandex'te hesap açma arkadaşlar, öncelikle Yandex Connect'e giriyorsunuz. Yandex nokta connect. Google'a yazın. Direkt çıkacak zaten. Şöyle hemen yazayım. Yandex nokta connect. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada benim daha önce açtığım hesaplardan bir tanesi geldi. Biz şimdi yeni bir hesap açacağız. Ben kendi hesabımı sildim. Teknosea nokta com'un hesabını sildim. Şimdi kendim yeni bir hesap oluşturuyorum sizin için. Buraya tıkladım. Altta Add Account diyor. Yeni bir hesap ekle. Ekliyorum. Burada bu sayfada Create I D diyor. Hemen buraya tıklıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bilgilerinizi yazın. Ben hızlıca geçiyorum burayı. Bilgilerimi yazdıktan sonra arkadaşlar I don't have a mobile phone diyorum. Burada telefon yok. Burada herhangi bir bilgi yazabilirsiniz. Hatırlatıcı güvenlik bilgisi. Bunu da geçiyorum. Tüm bilgileri girdikten sonra accept deyip arkadaşlar register diyorum. Kaydımı tamamlıyorum. Şimdi Teknosea otuz dört isminde bir kullanıcı oluşturdu. Aslında ben burada bir Yandex mail adresi oluşturdum. Bakın teknosea otuz dört et yandex nokta com. Şimdi bu dersimizdeki temel amaç ne? Buradaki temel amacımız kurumsal mail oluştur. Alan adı uzantılı bir mail adresi oluşturacağız. Şimdi bu ne? Teknosea otuz dört et yandex nokta com. Bizim kurumsal mail oluşturmamız lazım. Bunun için arkadaşlar şu uzantıya girin. Bakın Şöyle devam edeceğiz. Burada size özellikle vurgulayacağım hangi linkleri kullanacağınızı. Şimdi bizim bir organizasyon oluşturmamız lazım. Okey. Yandex mail adresimizi oluşturduk. Ama bir organizasyon oluşturmamız lazım. Bu organizasyon sizin kurumsal mail almanız için gereken adımlardan bir tanesi. Şimdi yeni bir sekme açıyorum burada. Bakın arkadaşlar, connect nokta yandex nokta com slash portal yazın sadece, sonra bu kadar. Portal. Giriyorum buraya. Şimdi burada zaten oturumum açık olduğu için az önce beni buraya getirdi. Burada farklı bir hesap mı diyor? Farklı bir hesapla mı e, işleme devam edeceksiniz? Yoksa şurada Teknosea otuz dört sağ üstte tıkladım. Bakın Add Business, Business hesabı oluşturuyorum. Şimdi işte alan adımızı kullanacağımız noktaya geliyoruz. Buraya add diyorum. Add Business Plus'a bastım, artıya. Hangi alan adıyla? Teknosea otuz dört ile Activate diyorum. Bakın şimdi burada alan adımı buraya eklemem lazım. Az önce oluşturduğumuz bilgiler buraya geldi. Ama şu anda hala alan adımız burada yok. Yani Yandex'e şunu diyeceğiz. Bu alan adı bana ait. Bunu ispatlamamız lazım. Bunun için de Yandex'in bize vereceği kodu web sitemize entegre edeceğiz. Bu kadar. Şimdi şu sol alt kısımdaki artı işaretine tıklıyorum. Domains. Bakın buraya diyor ki alan adınızı yazın. Alan adınızı yapıştırıyorsunuz. Teknosea nokta com. Add diyorum. Şimdi alan adım eklendi. Şimdi bu alan adını doğrulamam gerek. Nasıl doğrulayacağım? Bakın şimdi şurada bize üç tane yol göstermiş. Ya şu etiketi web sitenizin header kısmına yapıştıracaksınız. Ya da footer da olabilir. Çünkü header ve footer tüm sayfalarda açılıyor. Aklınızı karıştırmayın. Header kısmına yapıştırın. Ya şu H T M L dosyasını F T P veya cPanel marifetiyle sitenize yükleyeceksiniz, indirip böyle bir dosya oluşturacaksınız şu adreste, ya da yani şu adreste bir dosya oluşturup oraya yükleyeceksiniz ya da D N S üzerinden şunu kullanarak yapacaksınız. Şimdi biz hangi yolu kullanıyoruz? Burada meta etiketini kullanıyoruz. Bunu alalım, kopyalayalım. Şimdi bunu web sitemize nasıl ekleyeceğiz? Öncelikle bir tane eklenti kullanacağız. Sizin için buraya yazdım ben. Insert Headers and Footers. Yani uğraşmak isteyenler şöyle de yapabilir. Görünüm kısmından tema düzenleyiciye giriyoruz. Oradan header nokta P H P kısmına yapıştırıyoruz. Bunu da yapabilirsiniz. Ama orada kodları bozarsanız sıkıntı yaşarsınız. Bu kısma hiç girmek istemiyorsanız şu eklentiyi kurun. Bu eklenti başka zaman da işinize yarar. Bu eklenti zaten bir milyonun üzerinde kurulmuş. Her zaman söylüyorum, bir eklenti kurarken dikkat etmeniz gereken hususlar daha sonra o eklentiyi bulabilmeniz için W P Beginner geliştiricisi, logosu, bir de eklentiyi kuracaksanız şayet eklentinin en son ne zaman güncellemesinin yapıldığını dikkat edin. Ve yıldızlarına, yorumlarına dikkat edin. Kaç kişi kurmuş, ne kadar yorum gelmiş. Bunları dikkate aldıktan sonra eklentimizi şimdi kur diyoruz.
Etkinleştir diyoruz. Arkadaşlar eklentimiz kuruldu. Bakın ayarlar kısmında, admin panelde ayarlar kısmında şu altta Insert Headers and Footers diye bir bölüm eklendi. Şimdi buna tıklıyoruz. Artık kodumuzu buraya header'e ekleyebiliriz. Tabi body'ye veya footer'a da kod eklemek istediğinizde rahatça bu eklentiyle ekleyebilirsiniz. Buraya yapıştırın meta etiketi. Aşağıdan kaydet deyin. Hatta şöyle yapalım. Kaydetmeden önce bir doğrulama yapmaya çalışalım. Bakın check diyor. Az önce kopyaladık ya kodu. Burada check diyorum. Doğrulama yapamayacak kendisi. Bakın doğrulama yapılamadı. Meta tag not found diyor. Hemen geliyorum. Ben burada az önce kodu ekledim ya buraya. Şuradaki kodu aldım. Buraya ekledim. Headers kısmına kaydet diyorum. Cache eklentiniz varsa bunu kesinlikle yapın. Cache eklentiniz varsa bunu kesinlikle yapın. Sitenizin belleğini temizleyin. Daha sonra check yapın. Evet arkadaşlar, alan adımız onaylandı. İşlem bu kadar. Şu anda alan adımızın kaydı yapıldı. Yani şu anda kurumsal mail adresi oluşturabiliriz. Şimdi bunu nereden oluşturacağız onu da söyleyeyim. Bu az önce girdiğiniz connect nokta yandex nokta com slash portal demiştik ki şu link. Bu arayüze buradan gelmiştik. Şimdi ikinci linkimiz de şu. Bunu da not alın. Çok basit. Zaten nokta com slash portal dedik. Nokta com slash portal slash admin. Şimdi bu kısma geldik arkadaşlar. Burada kendi şeyimize girelim. Tabii ki ben başka bir hesaptayım. Teknosea Bilişim. Şimdi burada alan adımızı artık ekledik. Teknosea nokta com. Şimdi buraya yeni bir çalışan ekleyeceğiz. Çalışan eklemek olarak geçiyor. O all employees diyor burada. Add diyelim. Şu alttan add a person. Şimdi buradan bir çalışan ekleyelim. Burada mail giderken önce last name geliyor. O yüzden buraya Teknosea diyoruz. İsme de bilişim diyelim. Hani Teknosea Bilişim olarak gitmesi için bu şekilde hazırladım. Teknosea Bilişim. Dilimizi Türkçe yapalım. Turkish. Login. Burada arkadaşlar ne istiyorsunuz? Yani ben şu anda info at teknosea nokta com istiyorum. Uzantı teknosea nokta com olacak. Buraya bir şifre yazıyorum ben. Şifremi onaylıyorum. Şu tüm çalışanları silebilirsiniz şuradan çarpı. Ben buradan şimdi add diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kullanıcıyı oluşturdum. Burada kullanıcıya tıklayarak tabii ki bakın info at teknosea nokta com, bu kullanıcıyı daha sonra silebilirsiniz. Bununla ilgili bazı ayarlamalar, işte şifresinin değiştirilmesini vesaire buradan yapabilirsiniz yönetimini. Bu panelden bakın. Şu panel uzantı şuydu: portal slash admin.
Artık kurumsal mail adresimiz oluşturuldu. Hemen mail adresimize girelim. Bu da yandex mail nokta com. Yandex Mail. Şöyle yazarsanız Google'a zaten direkt gelir. Yandex Mail. Yeni hesap ekle diyorum. yandex mail nokta com yazdık arkadaşlar. Şimdi burada oluşturduğumuz mail hesabına giriş yapıyoruz artık. Buraya mail adresimizi yazalım. info at teknosea nokta com. Giriş yap diyorum. Şifremi de yazayım. Şimdi arkadaşlar, eğer burası da çok önemli Outlook kullanacak arkadaşlar için, eğer bir kere manuel olarak bu mail hesabınızı tarayıcı üzerinden girmezseniz ve şu kaydı tamamla butonuna tıklamazsanız Outlook kurulumunuzda kesinlikle mail gelmez. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi kaydı tamamla diyorum. Bir kere en azından gireceksiniz buna. Şimdi burada yapılacak bir ayar daha var. Onu da gözden kaçırmayalım. Şuraya tıklıyorum. Şuradan diğer diyorum. Bakın şurada e-posta programları var. Buna tıklıyorsunuz. Bu da Outlook kurulumu için önemli arkadaşlar. I M A P ya da P O P üç. Hangisini kullanmak istiyorsanız ona göre tercih yapabilirsiniz. Şimdi I M A P'ta canlı bütün cihazlardan giriş yapabiliyorsunuz. P O P üç biraz kendi bilgisayarınıza kayıt yapıyor. Ben genelde P O P üçü kullanıyorum. İkisini de kullanabilirsiniz. Tercih sizin de. Şurada tümünü seç dedim. Değişiklikleri kaydet dedim. Şimdi arkadaşlar mail adresimiz oluşturuldu. Artık mail gönderebiliriz. Buradan mail gönderip mail alabiliriz. Hemen şuraya mail adresimizi yazalım. Ben bu mail adresine şimdi mail göndermek istiyorum. Test diyelim. Mailimi gönderdim. Bakalım çalışıyor mu? Hemen Gmail'e de giriyorum. Bakın hemen anında mail buraya düştü. Kimden gelmiş? info at teknosea nokta com. Hemen biz buna bir cevap yazalım. Şimdi buraya bakalım mailimiz gelecek mi? Mail gelmedi. Mailin gelmeme sebebi şu arkadaşlar. M X kaydımızı yapmadık. Şimdi biz sunucu tarafında iki işlem yapacağız. Yani kendi sunucumuzun bulunduğu kısımda. Birincisi, biz şu anda Yandex sunucusunu kullanıyoruz. Bu nedenle Yandex sunucusunu kullandığımızı belirtmemiz lazım. Bunu iki yolla yapabilirsiniz. Bir, hosting firmanıza mesaj atabilirsiniz ya da hosting firmanızı arayarak mail sunucunuzun Yandex olduğunu bildirebilirsiniz. Bildirmeniz gerekiyor. Ya da kendiniz ayarlayacaksınız bunu. İkincisi, M X kaydı yapmanız lazım arkadaşlar. M X kaydınızı yapmazsanız kesinlikle mail alamazsınız. Mail gönderebilirsiniz ama mail alamazsınız. Bu dediğim işlemleri yapmazsanız mail alamazsınız. Birincisi, hosting firmanızı arıyorsunuz. Mail sunucunuzun artık Yandex olduğunu bildiriyorsunuz. Bu şekilde düzenleme yapmalarını istiyorsunuz. İkincisi, M X kaydı yapacaksınız. M X kaydınızı da yine hosting firmanıza söylerseniz yaparlar ya da kendiniz yapacaksınız manuel olarak. Bunu da ben size göstereceğim. M X kaydını yapabilmemiz için öncelikle cPanel'e geliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi cPanel'deyim. Burada cPanel'de Zone'u bulalım arkadaşlar. Zone diyorum. Zone Editor D N S. Şuraya tıklayalım.
Bakın burada ilgili alan adını, M X kaydı yapacağımız ilgili alan adını seçiyoruz. Yönet dedik oradan. Şimdi şu kısımdan M X'i seçelim. Karışıklık olmasın. Şurada filter diyor ya. M X. Bakın burada düzenle diyorum. Şimdi şurayı on yapacağım. Şu kısmı da m x nokta yandex nokta net yapacağım. Bu kadar. Kaydet diyorum. Evet arkadaşlar, M X kaydı yapıldı. Ancak yine hemen mail alamayacağız. Yönlendirmemiz dört altı saat içerisinde gerçekleşmekte. Şu an mail alamayacağız tabii ki. Şimdi bu süreyi ben bekleyeceğim. dört altı saat sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar burada bir konu daha var. Onu da göstereyim. Hemen öyle kapatayım. Onu unutmayalım. Bir de S P F kaydını yapmamız lazım. Bu M X kaydı ile birlikte. Yine aynı kısımda. Hemen şurada M X'e tıklamıştık ya şu kısımda. Burada T X T'ye tıklayalım. Bakın şu kayıt S P F bir yazıyor şurada. V eşittir S P F bir. Bu kaydı düzenleyeceğiz. Bunu da nereden düzenleyeceğiz arkadaşlar? Önce düzenle diyelim şurada. Bakın şurada geliyoruz. Az önce neredeydi o sayfamız? Şurada. Bu kısma gelmiştik ya. Domain doğrulaması yapmıştık burada. Bu karşımıza bu ekran çıkmıştı. Bunu kapatmadık zaten. Bakın şurada T X T, şurada şunu alıyorum. Kopyalıyorum. Cpanel'e gelin. Şuraya yapıştırıyorum. Bu kadar. Burası bakın T T L, bu da on dört dört yüz. Burada neymiş? iki bin yüz yirmi bir bin altı yüz. Hemen bunu da kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Başka neyimiz var burada? T X T hosta et. Şimdi kaydet diyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Kayıt süresi geçtikten sonra videoya devam edeceğim. Buraya atlıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aradan yaklaşık dokuz saat geçti. Şimdi kurumsal mail adresimize mail gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Hemen Gmail hesabımızı açalım. Bir e-posta oluşturalım. Adresimizi yazdık. Buraya info at teknosea nokta com. Bakın buraya yazdık. Hemen hayırlı olsun diyelim ve gönder diyoruz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra mail adresimize geliyoruz şuradan. Yandex mail adresimiz. Sayfamızı bir yenileyelim. Yaklaşık on beş yirmi saniye sonra düşüyor arkadaşlar mail. Sayfayı tekrar yenileyelim. Bakın mailimiz düştü. Teknosea Bilişim. Gönderen teknoseaofficial at gmail nokta com. Artık mail alabiliyoruz. Adresimiz de info at teknosea nokta com. info at teknosea nokta com. Şu anda sistemimiz çalışıyor. Ne yaptım arkadaşlar? Yandex hesabı açtık. Açtığımız o hesap içerisinde bir organizasyon oluşturduk. Organizasyona alan adı uzantılı bir mail adresi oluşturduk. Bu maili web sitemize bağladık. M X kaydı yaptık daha sonra. Test mailimizi gönderdik. Artık geldi. Yaklaşık bir sekiz dokuz saat zaman geçti aradan. M X D N S yönlendirmelerinin tamamlanması için. Şu anda sistemimiz hazır. Bir sonraki derste sizlere S M T P ayarı nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Web sitenize bir kontak form eklentisi ekleyip daha sonra bir S M T P eklentisi ekleyip mail almayı göstereceğim size. Kendi web sitemizdeki kontak formun doldurularak bize mail gelmesini sağlayabilmemiz için S M T P kurulumu yapmamız lazım. S M T P ayarı yapmamız lazım. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Videolarımdan takip edebilirsiniz. Profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Her zaman Teknosea Bilişim ailesi olarak burada olacağız. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu ve buna benzer videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Teknosea Bilişim'den sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.